Bartın Emniyet Müdürlüğü Trafik Tescil Denetleme Şube Müdürlüğü'ne görevli yedi polis bir komisere beş otuz Mayıs tarihleri arasında motosikletli trafik timleri temel kullanıcı eğitimi verildi. Emniyet Genel Müdürlüğü Trafik Daire Başkanları eğitimcileri tarafından verilen yirmi beş gün süren eğitimlerde hiç motosiklet kullanmayan sekiz trafik polisi profesyonel bir motosiklet kullanıcısı da oldu. Karayolları yüz elli altıncı Şube Şefliği yerleşkesinde açık alanda oluşturulan özel alanda eğitimlerini başarıyla tamamlayan polislere sertifikaları verildi. İl Emniyet Müdürü Ünsal Hayal, eğitimleri başarıyla tamamlayan polisleri tebrik etti. Emniyet Genel Müdürlüğü yetkilileriyle eğitimcilerine ve Karayolları Şefliği ve Bölge Müdürlüğü yetkililerine de teşekkürlerini sundu.
Motosikletli trafik polis timleri temel kullanıcı eğitimini başarıyla tamamlamışlardır. Söz konusu eğitim, trafik güvenliğinin arttırılması, olaylara hızlı ve etkili müdahale kapasitesinin geliştirilmesi, şehir içi denetimlerinin daha verimli yürütülmesi ve motosikletli trafik timlerinin etkinliğinin arttırılması amacıyla gerçekleştirilmiştir. Bu kapsamda müdürlüğümüz bünyesinde motosikletli polis timlerini önemli bir gelişme süreç arz etmektedir.
Bartın Valisi Nurtaç Aslan ise alınan eğitimle motosikletli polis timlerinin trafik güvenliğinin arttırılmasında, olaylara daha hızlı müdahale edilmesinde katkı sunacağını kaydetti.
Trafik e, kanununda özellikle de cezaların artırılmasına yönelik tra- trafik kurallarına uyulması noktasında yapılması gereken hususlarla ilgili bir kanunumuz var. O görüşülecek. E, bugün de burada her geçen gün gerek ilimizde gerek ülkemizde motosiklet sayılarının arttığını da görüyoruz. Hem motosikletli polislerimizi daha fazla sayılarını artırarak onlara yeni yetenekler kazandırarak motosikletli polislerimize hem trafik güvenliğini daha çok sağlayacağız, hem daha seri hareket edeceğiz. Bu noktada vatandaşlarımızın da can ve mal güvenliğine daha fazla katkı sağlayacağız.
Vali Aslan eğitimcilere teşekkür belgesi verirken başarılı polisler ise sertifikalarını Bartın Emniyet Müdürü Ünsal Hayal, Bartın Garnizon Komutanı Erkan Şahin, Jandarma Komutanı Mehmet Baykal'ın elinden aldı.
Müsaadenizle komutanım.
Törenin ardından motosikletli trafik timleri, motosikletli Yunus timleriyle şehir turu attı.
Bartın Emniyet Müdürü Ünsal Hayal, başarılı şekilde eğitimlerini tamamlayan polislere Şahin timlerinin eğitim alanını ziyaret etti. Dubalarla özel olarak hazırlanan eğitim pistine gösteri düzenleyen polisler başarılı bir şekilde de tüm engelleri geçti. Müdür Hayal tüm polisleri kutladı.
İnşallah kazasız belasız nicelerini en iyi şekilde görev yapmanızı temenni ediyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan.